Sizlere bomba gibi Shiba Coin, Adadex, godefi ve Pepe Coin ile ilgili çok güzel haberler elde ettim. Hele hele Pepe Coin. Bu videoyu her şeyden önce sonuna kadar sardırmadan izle. Eğer sardırarak izlersen çoğu şeyi kaçırmış olursun. Bu video biraz uzun olabilir. Ha ben sıkılırım, izlemiyorum diyorsan sen bilirsin güzel kardeşim. Şimdi önce Shiba Coin'den başlayacağım. Biliyorsunuz Shiba Coin 1-0 geriye doğru attı. Bundan kesinlikle canımız sıkılmasın. Hani bazı arkadaşlar diyor ya, ya hocam nereden almalıyım? Alın size bir alım fırsatı. Yani 1-0 geri atmasına rağmen hala da nereden almalıyım diye soruyorsanız işte size Shiba'nın alım fırsatı. Yani bu fırsatı Shiba bize sunuyor. Bu ne demektir? Arkadaşlar her ne kadar bazı arkadaşlarımız inanmasa bile Shibarium Network ağı tam sürüme geçişini sağladıktan sonra inanılmaz derecede coin yakımı sergileyecek. Bu da daha fazla Shiba'ya talep gelecek anlamındadır. Ve Haziran ayında Shiba çok güzel yeni ortaklıklara soyunuyor. Ayın 24'ünde 25'inde sizlere çok güzel Shiba ile ilgili bir haber vereceğim. Sizlere ön hazırlık olarak bu bilgileri vermek istedim. Shiba Coin'den hiçbir şey olmaz, artık bitti diyenler önümüzdeki 3-4 gün içerisinde sizlere verecek olduğum haberi lütfen beklesin. Shiba güzel kazandıracak. Buna ister inanın ister inanmayın. Benim fikrimi soracak olursanız güzel kazandıracak. Şimdi gelelim Adadex'e. Arkadaşlar Adadex'te biliyorsunuz sona yaklaştık. Şimdi videonun açıklamalar kısmındaki Adadex web sitesi linkine tıklayıp ön satışa katılmak istiyorsanız, tamam mı? Bakın çok az bir zaman kaldı. Ne dedim sizlere? MEXC borsasında listeleme süreci başladı. Bazı arkadaşlar dedi ki ya hocam 1 milyon adet yükseltildi. Neden yükseltildi? Arkadaşlar MEXC borsasında fiyat anlaşması yapılıyor. Bu fiyat anlaşmasına göre şöyle söyleyeyim sizlere, biraz yüksek fiyat verdi MEXC borsası. Bu yüzden token ön satışını 1 milyon adet yükselttiler. Bu yüzden bu 1 milyon adetten gelecek olan likit MEXC borsasına aktarılarak listeleme yapılacak. Biliyorsunuz çok fazla yorum yapılıyor bana. Ya hocam şu seni kötüleyenlere lütfen bir cevap yaz. Hayır, yazmam, yazmam. Yazarsam onlara değer vermiş olurum. Onların seviyesine düşmüş olurum. Ne diyorum sizlere? Onlara vereceğimiz en mükemmel cevap MEXC borsasına listeleme geldiği zaman. Bazıları diyor ki ya niye bu kadar emin konuşuyorsun ya gelmezse? Hayır, gelecek. Var benim de bir bildiğim. Listeleme geldikten sonra sizlere neden bu kadar garanti olduğunu, yani neden bu kadar garanti konuştuğumu anlatacağım. Adadex tokeni son fırsatını kaçırmak istemiyorum diyorsan bakın cüzdanınızı sağ üst taraftan bağladıktan sonra iki şekilde alım yöntemi var. Buraya mesela 3 BNB'lik mi almak istiyorsun? Buy Adadex diyerek alabilirsin veya 5 BNB'lik mi almak istiyorsun? Zaten altta yazıyor 5 BNB kaç tane yapıyor. Buy Adadex diyerek alabilirsin. Aşağı indiğiniz zaman burada direkt satın alma adresi var. Kontrat adresi. Bunu kopyalıyorsunuz. MetaMask cüzdanınıza veya Trust Wallet'a geliyorsunuz. Burada gönder var. Göndere basıyorsunuz. Buraya yapıştırıyorsunuz. Ne kadarlık almak istiyorsunuz? Mesela 3 BNB. Sonraki diyerek tokeni cüzdanınıza ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. İster inanın ister inanmayın. Adadex MEXC borsasında listelendikten sonra ben size demiştim. Bütün videolarda bas bas bağırmıştım. Başkaları bizim hakkımızda kötü yorumlar yapmıştı. Ne oldu bunlar? Ne oldu? Bunu diyeceğim size arkadaşlar. Emin olun diyeceğim. Gelelim GoDefi'ye. Geçenki GoDefi videosunda ben size nelerden bahsettim? Galiba Pepe Coin ile ilgili bir ilişkisi var bu tokenin dedim ve öyle de oldu. Elde etmiş olduğum bilgilere göre Pepe Coin ile Go20 tokenin bir ilişkisi var. Yani Pepe Coin ilk listelendiği zaman kendi resmi Twitter hesabında, geçenki videomda da bahsettim. Go20 tokenin, tamam mı, İsmi Pepe Coin'e yan yana anıldı. Sonrasında ise ne olduysa bir anda Go20 tokenin ismi Twitter hesabından silindi. Peki niye silindi? Arkadaşlar tahmin ettiğime göre araştırıyorum ve tahminlerim bu doğrultuda çıkacağını biliyorum. Tahmin ettiğime göre Pepe Coin'in CEO'su aynı zamanda Go20 tokenin sahibi olabilir. Bakın sahibi demiyorum, olabilir. Böyle bir ihtimal var. Araştırıyorum. Bu gizli ilişkiyi sizler için araştırıyorum. Ortaya çıkartacağım sevgili dostlarım. Aynı zamanda yine geçenki Go20 tokeninde nelerden bahsettim? Dedim ki hem kendi Swap üzerinde satışa çıkacak hem de borsalarda listeleme gelecek. Fakat hangi borsada gelecek şu anda muamma. Bunu da araştırıyorum. Sizlere bunun da bilgisini vereceğim. Biliyorsunuz ben bir araştırmacı olarak sabahtan akşama kadar, özellikle akşam gece saat 12'den 1'den sabah 4'e 5'e kadar deli gibi haber araştırıyorum. Yeni çıkacak olan tokenleri, yeni çıkacak olan kripto para birimlerini, neler vaat ediyor, yeni çıkacak NFT projelerini, Shiba kiminle anlaşma yapacak, Pepe Coin ne olmuş, AX token ne olmuş, B token ne olmuş. Ben bunları araştırıyorum. Bu bilgileri sizlere sunuyorum. Go20 tokeni de almak istiyorum diyorsanız yine videonun açıklamalar kısmında Go20 token web sitesi linkine tıklayıp üst tarafta cüzdanı bağlama adresi butonu çıkacak. Bağladıktan sonra cüzdanınızı yine aynı şekilde buraya, tamam mı? Kaç BNB'lik? 3 BNB'lik mi? Veya 5 BNB'lik mi? Veya 1 BNB'lik fark etmiyor. Burada Buy Go20 token'e bastığınız zaman siz cüzdanınıza bu tokeni göndermiş. Bakın 1 BNB'ye 17.232 token oluyormuş. Görüyor musunuz? 2 BNB'ye 34.464, aslında az. Yani 5 BNB, yani aynen. Ya şöyle söyleyeyim, en az bir 100.000 token olacak. Kazandırdım, adam gibi kazandırsın. 1 dolar olsa 100.000 dolar. Ben ne yapayım 10.000 doları, 20.000 doları? Yani benim bakış açım bu yönde. Tabii siz ne kadar almak istiyorsunuz? Bütçeniz neye yetiyorsa onu yapın. Gelelim ikinci şekilde alma yöntemine. Arkadaşlar burada şunu söyleyeceğim. Bunu Adadex'le karıştırmayın. Sakın sakın karıştırmayın. Burada bakın kontrat adresi var. Bunu buradan kopyalıyorsunuz. MetaMask veya Trust Wallet'a geliyorsunuz. Aynı şekilde gönder diyorsunuz. Tamam mı? Buraya yapıştırıyorsunuz. Aynı şekilde almak istiyorsanız buraya 5, 6 kaç BNB'lik almak istiyorsanız. Buradan sonraki butonlara basarak cüzdanınıza kolay bir şekilde tokeni gönderebiliyorsunuz. Gelelim şimdi neden Adadex'le GoDefi'yi karıştırmayın. Arkadaşlar sistemler aynı genelde. Şöyle söyleyeyim sizlere. Ne derim?
Genelde referans kazançlı olacak bundan sonra token ön satışları. Özellikle yapay zekalı tokenler referans kazançlı oluyor. Böyle olacak. Ne diyorum sizlere? Her ön satışta mutlaka 5 dolarlık da olsa alınır. Ben alıyorum kardeşim. Ha benim bütçem var. Şöyle söyleyeyim, 5 dolarlık da alıyorum. 500 dolarlık da alıyorum. Atıyorum giderse 5 dolarım gider. Ama kazanırsam 50 bin dolarım olur. Giderse 500 dolarım gider. Ha ne olur ben gene çalışır kazanırım. Ama gelirse 500 bin dolar olur. Anlıyor musunuz buradaki mantığı? Kripto para piyasası arkadaşlar şans işi. Şansınızı ne kadar yükseltirseniz para kazanma, zengin olma şansınız da o kadar yükselir. Gelelim referans kazancı sistemine. Arkadaşlar aşağıya indiğiniz zaman tabii cüzdanınızı bağlamanız gerekiyor. Bakın buradaki referans kodlu linkinizi kopyalayıp arkadaşlarınıza paylaşırsanız, bu link üzerinden arkadaşlarınızla Go20 tokeni aldırırsanız, mesela diyelim bir arkadaşınız 10.000 dolarlık aldı. Bunun bakın %9'u ne yapıyor? 900 dolar yapıyor. 900 doları sana veriyor. Bu parayı ne arkadaşından kesiyor ne senden kesiyor. Dedim ya, yapay zeka. Yapay zeka her zaman güzel kazandırır. Yani sistem otomatik veriyor bunu sana. Aynı şekilde Adadex'te de arkadaşlar aşağı iniyorsunuz. Burada bakın referans kodlu linkiniz var. Ha bakın Adadex %7 veriyor. godefi %9 veriyor. Buradaki linki arkadaşlarınızla paylaşırsanız arkadaşlarınız bu link üzerinden alım yaparsa %7'sini size veriyor. İşte böyle arkadaşlar. Şimdi gelelim Pepe Coin'e. Siz her ne kadar bana inanmasanız bile Pepe Coin'in 1 dolar olabilme potansiyeli var. Bunu size yıl sonu doğru yapacak demiyorum. Veya yarın sabah Pepe Coin 1 dolar olacak demiyorum. Bazı arkadaşlar ya o kadar arzı varken olmaz. Bu kadar arzının olduğunu ben de biliyorum. Ben de bakıyorum. Emin ol senden çok daha iyi biliyorum bu işleri. Yani bu olumsuz yorum yapanlara söylüyorum arkadaşlar. Bitcoin bol sıfırlı dönemlerindeyken 2012-2013 yıllarında bol sıfırlı dönemlerindeyken Bitcoin'in de devasa boyutta arzı vardı. Yükseldikçe ne oldu? Coin yakarak, coin yakarak ne oldu? Talep arttı, arzı azaldı. İşte Shiba da aynı bu şekilde olacak. Pepe Coin aynı bu şekilde olacak. Ama ne zaman? Arkadaşlar şunu söyleyeyim sizlere. Pepe Coin Temmuz sonuna kadar 2-0 atabilir. Bakın böyle bir haber elde ettim. Daha da araştırıyorum. Doğruluk payı ne kadar yüksek, ne kadar az, bunları size gün be gün, an be an haberlerini paylaşacağım arkadaşlar. Bol kazançlarınız olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu tarz haberleri kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri mutlaka açmayı unutmayın.